Sizce Türkiye'de 1.8 milyon kişi için B ne ifade ediyor?
B.
Evet.
Anlamadım ki soruyu.
Ya 1.8 milyon kişi var abi Türkiye'de ve B harfi bunları ilgilendiriyor. Sence bu B ne olabilir efendim? Nasıl bir ilişkisi olabilir B harfiyle 1.8 milyon kişinin?
Çözemedim ki. Ne anlamda?
B olarak abi.
İnan çözemedim.
Yani B deyince aklına ne geliyor abi?
B deyince alfabenin ikinci harfi.
B ile ilgili 1.8 milyon kişi var abi Türkiye'de. O B ile bunları ilişkilendireceksin.
<laughs> Vallahi bir şey anlayamadım. Simit gitti bu arada. <laughs> Afiyet olsun. Soru ne?
Ya 1.8 milyon kişi için
B ne ifade